Merhaba, ben HİKS Mimarlığın kurucu ortaklarından Şevval Daşdemir. Ofisimiz yıllardır yenilikçi, sürdürülebilir tasarımları örneklendiren yaklaşımlarla çalışmalarını sürdürüyor. Tasarımlarımızda sadece estetik kaygıları değil, aynı zamanda da insan yaşamını iyileştiren, çevreye duyarlı, uzun vadeli fayda sağlayan çözümleri ele almayı hedefliyoruz. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinden SDG 11 Sürdürülebilir Şehirler ve Topluluklar ve aynı zamanda SDG 15 Karasal Yaşam odaklı projeleri geliştirdik. SDG 11 kapsamında şehirlerin ve toplulukların herkes için erişilebilir, güvenli, dirençli ve sürdürülebilir bir hale getirilmesini amaçlarken, SDG 15 kapsamında ise insan yaşamını doğaya dengeli bir şekilde sürdürülebilir hedefler ve bu vizyonla projelerimizde hem toplulukları bir araya getiren, aynı zamanda sosyal mekanlar hem de ekosistemi koruyan çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda Kayseri Eski Sanayi Bölgesi gibi zorlu ancak büyük potansiyele sahip bir alan, vizyonumuzu yansıtmak ve sürdürülebilir bir kentsel dönüşüm gerçekleştirmek adına önemli bir fırsat sundu. Alanın mevcut durumunu analiz ederek düzensiz ve dağınık yapılaşmanın yalnızca fiziksel değil, sosyal ve ekolojik açıdan da ciddi sorunlar yarattığını fark ettik. Ancak bu bölgeyi hem geçmişiyle bağlantılarını koparmayan hem de geleceğe dönük bir model sunan dönüşüm projesine dönüştürmeyi hedefledik. Bu proje yalnızca bir mimari girişim değil, aynı zamanda bir kentsel yaşam modeli önerisidir. Hedefimiz Kayseri'yi bu tarihi bölgesinin doğaya uyumlu, modern ve sürdürülebilir bir merkez haline getirirken buradaki yaşam kalitesini de her açıdan arttırmak oldu. Bu vizyon doğrultusunda SDG hedeflerini temel alarak hem doğayı hem de insan yaşamını merkeze koyarak bir proje geliştirdik. Şimdi bu vizyonda Kayseri'nin kalbindeki eski sanayi bölgesini nasıl uyguladığımızı, alanı nasıl daha sürdürülebilir, erişilebilir ve yaşanabilir hale getirdiğimizi sizlerle paylaşacağız.
Merhaba, ben HİKS Mimarlık'tan Harun Konak. Kayseri Eski Sanayi Dönüşüm Projesi'nde proje yönetimindeyim. Dönüşüm sürecine başlarken bölgeye yalnızca yapı ölçeğinde değil, daha geniş bir perspektiften, yani üst ölçekten bakmamız gerektiğini fark ettik. Bu yaklaşım hem mevcut dokunun analizini hem de çevresel, sosyal ve ulaşabilirlik unsurlarının bir arada ele almamızı sağladı. Bölgenin merkezinde baskın bir yeşil aks oluşturarak bu yeşil kentsel dönüşümün temel omurgası haline getirdik. Bu yeşil aks bir yandan yaya hareketliliğini önceliklendirirken, güvenli ve erişebilir bir merkez oluştururken diğer yandan da ekolojik sürdürülebilirliği destekleyen doğal bir koridor görevi görüyor. Aks boyunca konumlandırılan yürüyüş yolları, ekolojik peyzaj düzenlemeleri, ağaç dokusu ve yeşil alanlar sayesinde alan hem nefes alabilir bir kentsel mekan kimliği kazanıyor hem de doğa ile insan etkileşimini güçlendiren bir yaşam alanına dönüşüyor.
Ayrıca bu yeşil aks etrafında planlanan avlulu yapılar, ekolojik cepheler ve sosyal alanlar ile hem toplumsal etkileşimi destekliyor hem de bölgenin farklı kullanıcı profillerine hitap etmesini sağlıyor. Böylelikle yeşil aks sadece bir tasarım elemanı olmanın ötesinde bölgenin sosyoekolojik dönüşümünü mümkün kılan sürdürülebilir ve yaşanabilir bir kentsel omurga haline geliyor.
Merhaba, ben HİKS Mimarlık'ta sürdürülebilirlik ve ekoloji uzmanı Semih Kaya. Bugün sizlere eski sanayi dönüşüm projemizden bahsedeceğim. Yeşil alanlar sürdürülebilir kent yaşamının olmazsa olmaz bir parçasıdır. Sadece görsel bir estetik sunmakla kalmaz, aynı zamanda ekolojik dengeyi koruyarak şehirlerin hava kalitesini artırır, biyolojik çeşitliliği destekler ve insanlara fiziksel ve ruhsal sağlıklarını iyileştirebilecek bir çevre sunar. Bu alanlar hem ekolojik sürdürülebilirliği hem de sosyal bütünleşmeyi destekleyen dinamik mekanlar olarak tasarlandı. Yeşil alan 1, doğayla iç içe, aktif bir yaşam alanı olarak tasarlandı. Bu bölgede yer alan yürüyüş yolları sadece bir ulaşım hattı değil, aynı zamanda insanların doğal çevreyle bağ kurmasını sağlayan birer deneyim rotası. Ekolojik cephelerle desteklenen yapılar hem enerji verimliliğini artırıyor hem de doğanın birer parçası haline geliyor. Bitki örtüsüyle zenginleştirilmiş bu alanda insanların yürüyüş yaparken ya da dinlenirken doğanın sakinleştirici etkisini hissetmeleri amaçlanıyor. Yeşil Alan 2 ise projenin sosyal ve üretken yönünü yansıtan bir alan. Burada atölyeler, açık hava etkinlik alanları ve sergiler gibi topluluk etkileşimlerini destekleyen unsurlar ön planda. Bu bölge insanların bir araya gelerek üretebildiği, yeni fikirler geliştirdiği ve kültürel birikimlerini paylaşabildiği bir platform sunuyor. Son olarak Yeşil Alan 3, bireysel dinginlik ve doğayla bağ kurma ihtiyacını karşılayan bir alan olarak tasarlandı. Bu bölgede sakin oturma alanları, doğal bitki örtüsü ve sessiz yürüyüş yolları, insanların şehir hayatının karmaşasından uzaklaştıran, iç huzurlarını bulabilecekleri bir ortam yaratıyor. Buradaki tasarım, insan ölçeğinde tamamen kişisel deneyimlere odaklanmış bir alan oluşturmayı hedefliyor. Avlu tipolojileri mekansal birer düzenleme değil, aynı zamanda bu alanın sosyal, ekolojik ve kültürel yaşamını dönüştüren güçlü bir araçtır. Bu tasarımlar sayesinde hem doğaya entegre bir yaşam sunmayı başarıyor, hem de bölgenin sürdürülebilir, erişilebilir ve yaşanabilir bir kimlik kazanmasını sağlıyoruz.
Merhabalar, ben HİKS Mimarlık'tan Şantiye Şefi Hüseyin Karamercan. Bugün eski sanayide yapmakta olduğumuz proje hakkında size birkaç bilgi vermek için karşınızdayım. Uygulama sürecinde doğal malzemelerin kullanımı, yağmur suyu toplama sistemleri ve güneş panelleri gibi sürdürülebilir çözümleri hayata geçirdik. Bu çözümler projenin ekolojik hedeflerini somut hale getirirken aynı zamanda çevresel etkileri azaltmayı amaçladı. Doğal malzemelerin kullanımı özellikle ahşap ve yerel taş gibi kaynaklarla sağlanıyor. Hem yapıların karbon ayak izini minimize etti hem de estetik ve doğal bir doku kazandırdı. Yağmur suyu toplama sistemleri suyun verimli kullanımı adına kritik bir rol oynadı. Toplanan yağmur suları peyzaj alanlarının sulanmasına ve yapıların su döngüsünde yeniden değerlendirilmesinde kaynak tüketiminin önemli ölçüde azalttı. Aynı şekilde güneş panelleri enerji ihtiyacının bir kısmını yenilenebilir kaynaklardan karşılayarak bölgenin enerji verimliliğini azalttı.
Ancak uygulama sürecinde bazı zorluklarla da karşılaştık. Mevcut yapıların eski ve düzensiz dokusu yeni teknolojilerin entegrasyonunu zaman zaman zorlaştırdı. Özellikle yağmur suyu toplama sistemlerinin altyapıya entegrasyonu sırasında mevcut tesisatın yetersizliği nedeniyle detaylı planlama ve bazı ek çözümleri geliştirmemiz gerekti. Bununla birlikte güneş panellerinin optimum performansla çalışabilmesi için doğru konumlandırma ve mevcut yapıların çatı statik hesaplamaları gibi teknik sorunlarla da karşılaştık. Bu durum yapısal iyileştirmeleri zorunlu kıldı. Ancak tüm bu zorluklara rağmen projeyi doğayla uyumlu, enerji verimli ve sürdürülebilir bir yaşam alanı haline getirmeyi başardık. Her adımda kullanıcıların ihtiyaçlarını göz önünde bulundururken doğayla entegre bir çözüm ortaya koyarak bölgeye yeni bir kimlik kazandırdık.